Of, çok yoruldum ya. Komutanım vallahi öldüm bittim. Resmen, resmen komutanım. Nefesim...
İlyas, aman.
Yani komutanım. Nefesim kısıldı, kısıldı, sesim kesildi.
Çünkü gevşeksin. Ağzın çok gevşek. Biraz öyle.
Ya ben eğitim cezalarında bile böyle eziyet çekmedim ya. Yörük Yüzbaşı bizim pestilimizi çıkarttı vallahi.
Vallahi buna katılacağım hiç aklıma gelmezdi ama ben bile zorlandım.
Bak ben bileymiş. Ukala. Sanırsın Terminator.
Sizin kondisyonlar düşmüş olmasın beyler. Ben bir set daha giderdim çünkü.
Ona şüphe yok komutanım. Vallahi maşallahınız var.
Vallahi komutanım, sahada hızınıza yetişilmiyor.
Abartmayın beyler.
Komutanım, ama bakın ne diyeceğim. Bence usulünce Haydar Yüzbaşı'yla konuşalım. Şu idmanları bu kadar abartmayalım ya. Vallahi olmaz, vallahi böyle olmaz ya. Bakın mesela bugün benim randevum var. Yani kızcağızın karşısına böyle ceset gibi çıkacağım resmen ya. Yani böyle ölü gibi gidilir mi ya randevuya? Olmaz ya böyle.
Dikkat!
Ya rahat rahat, valla rahat oturursun biraz.
Sen şimdi öldün.
Ne diyordun bir söyle bakayım. Anlat bakayım. Anlat anlat. Ya babalar anlatsana, biz neticede ikimiz medeni beyefendileriz. O yüzden medenice konuşabiliriz değil mi? Değil miyim ben medeni yani?
Kesinlikle komutanım.
Anlat anlat sen ya.
Yani ben şey diyecektim.
Ne diyecektin İlyas?
Ya komutanım.
Rahat ol. Evet, rahat ol yani.
Bizim bu eğitimleri konuşuyorduk. Yani eğitimler çok fazla sıkı komutanım. Yani sonuçta Çakı gibi profesyonel, işinde iyi, 10 numara askerleriz. Baksanıza yani biraz daha hafif olabilir dedim bu eğitimler.
10 numara?
10 numara.
10 numara demektir.
Yani.
10 numara. Lan! İlyas, bak seni 10 numara şişe takarım. Anladın mı? Sonra pişirmeden yerim. 10 numaraymış. Sana 10 numara şişte 10 tane ilmek açarım. Sonra düğme diye iliklerim seni. Derini ters çevirir, güneşte kurutur, çerez diye yerim seni İlyas. Oradaki eğitim sahasına 10 numara beton direk diye diker. Üstünde tepine tepine idman yaparım İlyas.
Kesinlikle yaparsınız komutanım.
Oh be, rahatladım. Çay söylemediniz mi ya?
<clears throat> Ben getireyim hemen komutanım.
Sen şey yapma ya İlyas. Yorulma, randevun var ya.
Randevu mu var?
Yok, yok, yok. Var.
Var.
Yok. Kesinlikle komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.